Merhabalar dostlar. Arkadaşlar 1 Ekim 2024 9'u 26 geçe kamuyu aydınlatma platformuna Kuzeyboru AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Hemen habere hızlıca bakmaya çalışalım. Özet bilgi yeni iş ilişkisi. Arkadaşlar Kuzeyboru zaten 2024 yılında en çok iş alan 30 firma arasında yer alıyor. Onu da belirtelim. Bu da üzerine tekrar ilave katkı sağladı gözüküyor. KAP haberlerine göre tabi. Şimdi iş ilişkisinin başlama tarihi 30.09.2024 dün başlamış. Ciro ve karla olumlu etki olacak diye karşımıza yazıyor. Şirketimiz 30.09.2024 dün tarihinde imzalanan HDPE 100 ve Korige boru satış sözleşmeleri yurt içinde 211 milyon TL tutarında altyapı içme suyu ve kanalizasyon yapım boru alım işi. Yurt dışında ise 1 milyon 250 bin euro arkadaşlar. Bu da 47 milyon TL'ye tekabül ediyor. Birleşik Krallık ile de 364 bin dolar arkadaşlar. Toplamda 12 milyon yapıyor. 365 bin, 364 bin kuru ile sözleşmenin toplam satış tutarı 272 milyon arkadaşlar. Gayet de güzel. 2024 yılı satış hedefine etkisi %5.97. Kamuoyu ve yatırımcıların bilgisine sunarız demiş ya, hisse şu anda arkadaşlar negatif borsada artı olarak yoluna devam ediyor gözüküyor. Bakalım seans sonunda ne olacak? Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.